Evet, Öztiryakiler takımıyla birlikteyiz. Yanımızda Taner Bey var. İkinci hafta, ikinci galibiyet, ikinci farklı galibiyet. Bir, e, hatırlarsanız İstaç takımı vardı böyle. O zamanlar siz de vardınız. Şu an o havada gidiyor e, futbolunuz. Çok fazla pozisyon buluyorsunuz, çok güzel goller buluyorsunuz. Rahat kazanıyorsunuz. Bazen böyle rahat başlamak kötü olabilir mi turnuvanın ilerleyen zamanlarda bilmiyorum. Hani biraz daha böyle sıkı maçlar geçmesini tercih eder miydiniz bilmiyorum. Ama sizin bir yorumlarınızı alalım.
Evet. Ee, öncelikle fikirlerinize katılıyorum, haklısınız. E, dolu dizgin gidiyor bizim için turnuva. Fakat e, tabii halı sahada e, ne olacağı belli olmaz. Tecrübelerimiz var geçen senelerden. Hani pandemi önceki süreçten iki bin on ikiden beri biz bu turnuvaya katılıyoruz.
Şampiyonluklar var.
Şampiyonluklar var, finalde elenmeler var. Bir sürü futbolun içerisinde ne varsa biz burada her şeyi yaşadık. Açıkçası şimdi geldiğimiz noktada da e, dolu düzgün devam ediyoruz ama e, halı saha bu. Yani e, maç oynanmadan kazanılmıyor. Mutlaka e, mücadele etmek lazım, savaşmak lazım. Ondan sonra e, fair play çerçevesinde çiğnemeden galibiyet de gelir, beraberlik de olur, mağlubiyet de olur. Futbolun içinde ne varsa her şeyi yaşayacağız, yaşadık da. Her şeyden önce renk katmayı da çok seviyoruz biz. E, Galata Taşımacılığı daha önceki senelerden biliyorduk. Gayet centilmen bir takım. E, hepsinin eline ayağına sağlık diyorum. Kendi futbolcularımı da tebrik ediyorum. Onun dışında günün ilerleyen saatlerinde böyle bizim için keyifli bir maç oldu diyebilirim.
Peki son bir soru soracağım. Ee, T G S vardı sizden önce ve aynı gruptanız.
Evet.
Geçen yarım kalan sezonda da aynı gruptaydınız. Orada Orhan Bey'le de muhabbet ettik. E, dört sıfırdan beş dörde gelen bir maç vardı.
Evet.
Bu sene yine aynı e, grupta olmak kader midir bilmiyorum. O maçı nasıl değerlendiriyorsunuz şimdiden?
Ya şimdi e, e, tabii T G S takımıyla biz bir buçuk sene falan oldu. Pandemi, pandemi sürecinde, pandemi sürecinde bir maç oynadık.
Oldu. Tabii pandemi öncesinde, evet.
Hani bizim e, Business Cup tarihimizden önce de bir takım e, organizasyonlara katılıyorduk biz. Orada da şampiyonluklarımız var. E, orada da mağlubiyetlerimiz var ama hani Öztiryakiler futbol takımının camiasının tarihinde böyle bir mağlubiyet yok.
Yok.
Ben yaşamadım, bilmiyorum.
Biz de unutmuyoruz o yüzden.
Ha, e, dolayısıyla hani şimdi aynı grupta olmamız gerçekten bir tesadüf. Tesadüf. E, birlikte yine oynayacağız. Yine centilmenlik sınırları içerisinde oynayacağız. E, rekabet içerisinde oynayacağız. Onlar da bugün kazandılar. Es, Esse takımı.
Evet.
O da bir örnektir mesela. Esse'yi yani Esse'yi bir sıfır öne geçti Esse.
Evet.
Sonra iki bir maçı çevirdiler. Biz Esse'ye on iki tane attık. Yani burada halı sahadaki futbol her an her şey olabilir. Dolayısıyla e, favorisi olmayan bir turnuva.
Biz sabırsızlıkla bekliyoruz o maçı.
Business Cup. İnşallah bakalım. Biz de bekliyoruz. E, size de çok teşekkür ediyorum. E, elinize emeğinize sağlık. E, iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi pazarlar diliyoruz size de. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.